Fenerbahçe'de Mourinho'nun ekibinden bazı isimlerin ayrılması, hocanın da gideceği şeklinde yorumlanmıştı. Ancak Portekizli çalıştırıcı yola devam ediyor. Uzun süredir yeni yapılanmanın nasıl gerçekleşeceği konuşuluyordu. Bu konudaki belirsizlik ortadan kalktı. Görevler belli işte. Jose Mourinho'nun teknik ekibi, Joao Tralhao, yardımcı, Pedro Machado, yardımcı, Ricardo Formosinho, yardımcı, Antonio Diaz, yardımcı, fitness antrenörü, Zeki Murat Göle, yardımcı, Sandro Zufik, kaleci antrenörü, Yasin Sörav, kaleci antrenörü, Halil Filik, atletik performans, Cihan Mert Cengiz, atletik performans.